Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sahil arkadaşlar. Bugün bu bilgisayardaki hesabımda arkadaşlar 304 kupa oldum. Ve şimdi arkadaşlar kupa yolunu alacağız. Evet, şöyle kupa yoluna geldim. Ve bunları alıp arkadaşlar çok güzel görevler kasıp Brawl Pass'i biriktireceğim. Ve çok güzel bir kutu açılımı yapacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Evet, şimdi o zaman kutu açılımımıza başlayalım. Buraya geldim. Önce savaş kutusunu açtım. Karakter vermez ya bence. Evet, kutuyu aldık. Bunlarla da artık yani görev yaparım. Savaş topunu aldım. Şuraya geldim. Bunu verme şey diye. Bunu kime verelim sizce arkadaşlar? Hadi Colt'a ver. Colt da yükselsin. 25'lik zaten ya. Çok önemli değil. Bunu da al ve görevleri alıyoruz. Hazır mısınız? Görevler geldi. Evet. Şu anlık çok bir dakikacık. Oh my god. Şu görevlere bakın. Abi şakasın sen. My god. Oh my god. Direkt 5 maç kazanarak başlayalım. Arkadaşlar. Direkt 5 maç kazanarak başlayalım. Bakın. Bu 6. kademede. Bakın bir dakikacık. Bu 6. kademede acaba bütün görevler bitince yani 20'ye gelir mi? Neyse. Şu kamerayı da şöyle sabitleyelim. Çok güzel görevler geldi ya. Burası ben onları... Burası beni öldürür ama ben tabii ki de bir delilik yapıp mesela sataştım. Oh! Oh, öldürdüm, tamam. Şimdi şu kutuyu bir alalım. Ben bir arkadaşlar bir dakikacık. Evet, şöyle, şunu şöyle yapalım. Şunu da şöyle bir şeyler yapalım işte. Sen de mi? Sen mi? Boşu boşuna ulti harcadım ama neyse. Direkt mermilerimle öldürebilirdim de neyse. Ne şey değil. Zaten sıfır kupada oynadığımız için direkt birinci olacak.
Ay. Üçüncü de olabilir yani, sıkıntı yok. Ne? Direkt şu adamı bulayım, öldüreyim de birinci şey tamam olsun. Evet. Neredesin acaba adam? Abi ya şu hesaplaşmaya kalınca saklanıyorlar ya. Ya gel öl, öl bitsin bitsin işte ya. Ah, şurada. Gel hadi öldüreyim seni. Da bitsin. Gelsene. Tamam öldü öl yani. Orada da ölebilirsin. Sıkıntı yok. Tamam. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bu arada bu yayınladığım galiba ikinci video bu. Böyle yani görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Neyse şuradan çıkış değilim. Öyle yani arkadaşlar. Neyse videomuz biraz kısa olsun o zaman. Ben video böyle 4 dakika falan oldu galiba. Neyse şöyle göstereyim. Bunları da mı dokunalım. Bunları yükselelim ya. Niye yükseltmeyeyim yani? Güçlensinler. Şunu da yükselt. Gel şunu da yükselt. Tamam yeter. Yani güzel kutu açılımı yapacağım. Zaten telefonumda 64 tane şey biriktirdim. O zaman bay bay arkadaşlar.